Diyetiniz hız trenine benziyorsa, başarıya giden yolda sakin bir yolculuğa çıkma vakti. Öncelikle su en iyi dostunuz olsun. Metabolizmanızı canlandırmak ve toksinleri atmak için bol bol su için. Sırada tam gıdalara odaklanın. İşlenmiş atıştırmalıkları, meyveler, sebzeler, yağsız proteinler ve tam tahıllarla değiştirin. Böylece daha uzun süre tok hissedecek ve enerji seviyenizi yükselteceksiniz. Egzersizi atlamayın. Her gün en az otuz dakika kardiyo yapmaya çalışın. İster tempolu bir yürüyüş, ister koşu, isterse dans seansı olsun, hareket edin ve kalorileri yakın. Uyku da çok önemli. Her gece yedi sekiz saat kaliteli uyku çekmeyi hedefleyin. Açlık hormonlarını düzenlemeye yardımcı olur ve aşerme isteğini kontrol altında tutar. Son olarak pozitif ve tutarlı olun. İlerlemenizi takip edin ve küçük zaferleri kutlayın. Unutmayın, attığınız her adım daha sağlıklı bir siz olma yolunda atılmış bir adımdır. İşte karşınızda bir haftada beş kilo vermenin sırları. Kendinize inanın, motive kalın ve sihrin gerçekleşmesini izleyin.